PaTV'ye hoş geldiniz. Ben İrem Akkuş. Gündemdeki gelişmeleri aktaracağız. Türkiye'de 1 Ocak 17 Ağustos arasında 5231 yangın meydana geldi. Orman Genel Müdürü Bekir Karacabey, 1 Ocak 17 Ağustos tarihleri arasında Türkiye genelinde toplam 5231 yangın meydana geldiğini açıkladı. Bu yangınların 2992'sinin orman dışı alanlarda başladığı belirtildi. Orman Genel Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamada Türkiye'nin 2025 yazını yüksek sıcaklıklar, düşük nem ve kuvvetli rüzgarların tetiklediği yangınlarla geçirdiği ifade edildi. Avrupa genelinde yangınlarda 440 bin hektar, Türkiye'de ise 64.500 hektar alanın zarar gördüğü kaydedildi. Karacabey, yangınların çoğunun anız yakma, tarla temizliği sırasında kullanılan ateş ve dikkatsizce bırakılan cam parçalarından kaynaklandığını belirtti. Özellikle yol kenarlarında çıkan yangınların büyük kısmının sigara izmaritlerinden, araç yangınlarının ise rüzgar etkisiyle ormanlık alanlara sıçrayabildiğini vurguladı. Vatandaşlara orman ve orman dışı alanlarda ateş yakmamaları, şüpheli dumanları 112 Acil Çağrı Merkezi'ne bildirmeleri ve yangın söndürme çalışmalarına engel olacak davranışlardan kaçınmaları çağrısında bulundu.